Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tunus işi çok güzel bir model yapacağız. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ipe, bir de tunus tığına ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle 14 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Arkasını çevirdim. Şöyle şu tümseklerden ilmekler çıkartıyorum. 14 tane ilmek çıkaracağım. Şöyle şuralara batıyorum sadece. Bu ajurlu bir model olduğu için toplamaması için bunu yapmam gerekiyor. Şu tümseklerden ilmeklerimi çıkartıyorum. Şöyle sonuncuyu da şuradaki ilmekten çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane ilmeğim oldu. Şöyle önce birini, sonra çift çift diğerlerini tığımdan çıkartıyorum arkadaşlar. 2, 2 tığımdan çıkardım. Şöyle bir alt zemin elde etmiş oldum. Tığımın üzerine bir tane ipimi aldım. Üçünden bir geçirdim. Şöyle ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Üçünden bir geçirdim, ilmek çıkardım. Tekrar 3 kez aynı işlemi yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım. Üçünden geçirdim, ilmek çıkardım. Tepeye alıyorum hep. Yeniden 1, 2, 3 kez bu işlemi yapıyorum şöyle. Tekrar 1, 2 ve de 3 kez bu işlemi yaptıktan sonra şöyle köşeye bir ilmekle bakın şu şekilde bir alt yapı elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bunu Şöyle tığımdan çıkarıyorum. 3 3 3 3 tığımdan hepsini çıkartıyorum. Şöyle kelebek gibi çok güzel bir model oluyor. Şöyle hemen şuradan, şu tepelerden ipler çıkartıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, şöyle 12, 13 ve de köşeye batıyorum. 14 tane ilmek çıkardıktan sonra önce birine, daha sonra da 2 2 tığımdan hepsini çıkartıyorum. Bu şekilde sıra başına tekrar gelmiş oluyorum. Evet, bu şekilde yeniden tepeye alıyorum. Şu 1, şu 2, şu 3. Tekrar tepeye aldım. Şu 1, 2, 3. Tepeye aldım. 1, 2, 3. Şöyle bakın. Şu şekilde çok güzel bir model oluşmaya başladı bile. 1, 2, 3. Köşeye de batıp köşemizi yapalım.
Şöyle göstereyim, bakın. Model güzel bir model. Kelebek model diyorum ben buna. Yeniden tepeden ala ala. İpimiz 14 olacak. Bunu atlamayın, yeter. İpiniz 14 olursa modelde kayma yaşamazsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir tane boşluktan alıyorum. Bir tane de şuradan alıyorum. 13. Bu şekilde modelimi ben büyütüp geleyim. Evet, buraya kadar geldim arkadaşlar. Biraz büyüttüm. Şöyle birlikte yapalım tamamını. 2, 3 kez bu işlemi yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, bu şekilde sona kadar gelmiş olduk. Şurayı da yaptıktan sonra artık tığımızdan <clears throat> şöyle göstereceğim. Böyle çok güzel bir model oluyor. Tığımızdan da çıkarabiliriz şimdi. Şöyle 3 3 hepsini bir tığımdan çıkarıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum. Şöyle bakın. Çok güzel, kolay bir model oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu kolay modeli. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.